Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salon bitkileriyle geldim. Bugünkü videomuzda bu güzelim olan çiçeklerimize kür vereceğiz. Kürümüz çok faydalı ve çok etkileyici bir kürdü. Özellikle çiçeklerimizin yapraklarının sağlıklı olmasına yardımcı oluyor. Doğal renginde tutmasına yardımcı oluyor. Koyu yeşil ve parlak olmasına yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi benim barış çiçeğim hep güzel yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor. En çok çiçeklerimizde oluşan mantar hastalığı, dal siyahlaşma hastalığı hepsini aradan kaldırmış oluyor. Toprak içerisinde olan mikropların hepsini aradan kaldırıyor arkadaşlar. Çok faydalı ve çok etkileyici bir kürdü. Kürümüzün içerisinde olan vitaminler A, B ve C vitamini var. Potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor, demir vitamini, çinko, yod vitaminlerin hepsi bir arada arkadaşlar. Bu da bizim çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine, tüm vitaminlerden emmesine yardımcı oluyor. Çiçeklerimizin yapraklarından da besleyebiliyoruz, köklerinden de besleyebiliyoruz. Yapraklarına püskürttüğümüzde yaprakları çok sağlıklı, parlak ve koyu olmasına yardımcı oluyor. Bir çiçeğin yapraklarından beslemek çok önemli. Bunu da özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Tüm çiçeklerinizin, salon bitkilerinizin, sardunyalarınızın menekşe hariç diğer tüm çiçeklerinizin hepsini yapraklarından besleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim barış çiçeklerim ne kadar sağlıklı. Hep sizlere bilgiler veriyorum, bilgiler paylaşıyorum barış çiçeğin bakımı ile ilgili. Bugün yine tükenmeden, yorulmadan sizlere barış çiçeğinin bakımını anlatacağım. Ama önce sizlere kürümü göstermek istiyorum. Bugün sizlere bakın ne ile geldim. Bugünkü videomuzun konusu soğan kabuğu. Kırmızı soğan kabuğu. Kırmızı mı diyelim, bordo mu diyelim, ben ağlamış değilim. Bakın arkadaşlar bu renkli. Sarı değil, kırmızı soğan kabuğu diyelim. Çok faydalı ve çok etkileyici bir kür oluyor. İnsan sağlığına ne kadar fayda sağlıyorsa soğan kabuğu, bitkilerimize de bir o kadar faydası var. Saç dökülmelerde sık sık kullanılan soğan kabuğu saçlarımızın diplerine püskürttüğümüzde, yıkadığımızda saç dökülmesinin de karşısını almış oluyor. Aynı şekilde çiçeklerimizin toprağına döktüğümüzde toprak içerisinde olan mikropları, dal siyahlaşma hastalıklarının, mantar hastalıklarının hepsini aradan kaldırmış oluyor. Ben çiçeklerime bu şekilde bakıyorum. Barış çiçeğime bakar mısınız? Barış çiçeğimin yapraklarından da besliyorum, köklerinden de besliyorum. on beş gün aralığıyla köklerinden besliyorum. on gün aralığıyla yapraklarından besliyorum.
Kırmızı soğan kabuğu da kullanabilirsiniz. Sarı soğan kabuğu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Soğan kabuğu çok fayda sağlayan bir kür. Çiçekler üzerinde pardon. Gerçekten çok etkileyici bir kürdü. Bunu da bu kavanoza döküyorum. Sizlere net olarak göstereyim. Bakın, net olarak göstermek istedim. Soğan kabuğu. Rengi çok koyu. O yüzden bazı hanımlarımızın aklında soru işareti kalabiliyor. Net olarak çekip paylaşmak istiyorum ki sizler de doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Her bir saksıya bir çay bardağının ölçüsünde dökeceğiz. Bu şekilde bakar mısınız, çay renginde. Her tarafına bu şekilde güzelce döküyoruz. Gövdeye yakın da döküyoruz ki gövdede oluşmuş olan mantarların hepsini karşısına almış olsun. Bunu da diğer çiçeklerimize vereceğiz, ikram edeceğiz. Özellikle nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor. Bunu çok dikkat etmenizi istiyorum. Soğan kabuğunu, bir tane soğan kabuğunu bir litre suda beklettim arkadaşlar. Nasıl bir suda? Kaynar suda kaynattım ve demledim. Üzerine döktüm. Ağzı kapalı bir şekilde bir tane soğan kabuğu bir litre suyun ölçüsüdür. bir litre suda beklettim. İyice demlendi, rengi çıktı. Su soğuduktan sonra sizlerle birlikte çiçeklerime veriyorum. Kırmızı soğan kabuğunu bir tane kullanıyorum. Sarı soğan kabuğunu küçük boyduysa iki tane kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da yine söylemek istedim. Çiçeklerinizin bol bol çiçek açması için en çok fosforlu besinlerle beslemenizi tavsiye ediyorum. Ama bu aylarda fosforlu besinleri çok önermiyorum. Yapraklarının koyu olması için magnezyum, potasyum ve kalsiyum vitaminlerinden verin. Azot vitaminlerinden beslemenizi tavsiye ederim. Azot vitamini sonbaharda yağmurlar çok yağıyor. Yağmurun altında tutabilirsiniz. Yağmur suyuna sulayabilirsiniz. Yapraklarına püskürtebilirsiniz. Yağmurun içerisinde bol miktarda azot var arkadaşlar. Azot da çiçeklerimizin yapraklarının koyu olmasına yardımcı oluyor. Uç kısımlarına bakar mısınız? Çok güzel, sağlıklı duruyor. Çok az bir miktarda yanıklar var. O yanıkların sebebi de şimdi sizlere barış çiçeğinin bakımını anlatayım. Barış çiçeği arkadaşlar yapraklarını nemli ister. Haftada üç kere normal dinlenmiş suyla nemlendirmenizi tavsiye ediyorum. on günde bir kere yapraklarından vitaminli suyla su püskürtmenizi tavsiye ediyorum. Barış çiçeğimizin toprağı çok güzel, kaliteli olmalı. Bakar mısınız benim barış çiçeğimin ne kadar güzel, sağlıklı gözüktüğünü. Saksı ölçüsüne gelince saksılarını çok küçük ister. Benim barış çiçeklerimin saksı ölçüsü, bakın şimdi sizlere göstereyim.
Saksı ölçüleri bir buçuk saksılara dikmişim. Bu şekilde. Bu saksı bana iki sene de yeter arkadaşlar. Çünkü barış çiçeklerinin kökleri iyice sıkışmadan saksı değişimi yapılmaz. Saksı değişimi yaptığımızda da bir boyut büyük saksılara dikmemiz gerekiyor. Direkt büyük saksılara diktiğimizde yapraklarının uçları yarısına kadar yanmaya başlayacak. Saksı ölçüsüne de çok dikkat etmenizi istiyorum. Saksı ölçüsü çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici oluyor. Özellikle barış çiçeği, antoryum çiçeği, aglonema çiçeğim rengi çok güzel koyu. Koyu da diyerken kırmızı doğal renginde. Gördüğünüz gibi sağlıklı gözüküyor. Diğer aglonema çiçeğim de aynı şekilde sağlıklı gözüküyor. Yeşil beyaz yapraklı. Bu da aynı şekilde çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Yeni yapraklar çıkarıyor sürekli. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben sizlere kürler tarifi veriyorum. Bu kürleri sık sık vermeyin. Her kürün arasında on beş gün ara bırakmanız gerekiyor. on beş günden bir köklerinden besleyebilirsiniz. on günden bir de yapraklarından besleyebilirsiniz. Her kürler için aynı şekilde geçerlidir. Ben sadece sizlere bilgiler veriyorum. Kürler tarifi veriyorum. Ben de on beş gün ara bırakıp o şekilde veriyorum çiçeklerime. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.